Birla Hastanesi'nin genişletilmesi için yatırım yapmak isteyenler var. Mumbai'de yeni bir şube açmamızı istiyorlar.
Bence bu çok iyi bir fikir. Bu teklifi kabul edebiliriz. İşimize yarayabilir bu.
Doğru. O zaman Mumbai'ye git ve o şubenin başına sen geç.
Çok teşekkür ederim.
Buraya sadece annem için geldim. Bu benim için hiç kolay değil. Özel konser için hazır mısın anne? En sevdiğin şarkıları söyleyeceğim.
Mancari hakkında konuşmamız lazım. Onu Mumbai'ye götüremezsin.
Annemi nereye götürdüğümün artık senin için bir önemi olmamalı, öyle değil mi? O artık senin karın değil. Benim oraya gitmeme kim engel olacaksa elinden geleni şimdi yapsın.
Onu Mumbai'ye götüremezsin Abhimanyu.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.